Herkese merhabalar. 60 parça setimiz nasipse Adana'ya gidiyor. Gitmeden öncesinde bir videosunu çekelim, herkese tanıtalım istedik. Birinci olarak ürünümüz 50 litre kompresörümüz Akdeniz marka. Özel istek üzerine Özmen marka basınçlı yıkama gönderdik. Hatta onun da özel isteği üzerine basınçlı yıkama makinesini tetikli tabanca istendi ve tetikli tabanca teslim edeceğiz inşallah. Normalde 60 parça setimizin içerisinde şurada görmüş olduğumuz Surena serisi sessiz tip 200 bar basınçlı yıkama, akuple motor olan basınçlı yıkamayı teslim ediyoruz. Özel istek ve talep üzerine Özmen makine teslim ediyoruz. Ardından deterjanlarımız, fırçalarımız, pastacılığa süngerimiz. Şöyle göstereyim süngerimizi. Onun yanında 100 litre köpük tankımız, 12'li sünger setimiz, otokokusu, kimyasal pompa fısfısları, pastacılığa hale giderici, hızlı cila seramik katkılı, otokoltuk temizleme, döşeme temizleme süngerimiz, fırçamız, nano seramik kaplama, trim gibi ürünlerimiz bunun içerisinde. 3 motorlu süpürgemiz burada. Bu şekilde 60 parça ürünümüz inşallah MNG Kargo üzerinden teslim edilecek. Kapıda ödeme seçeneğiyle gidiyor bu ürünlerimiz. Kapıda ödemede tüm ürünlerimizin kargo esnasında yaşanabilecek tüm arıza ve sıkıntılar hepsi bize aittir. Ürünler gördüğünüz gibi kolilere koyulmuş vaziyette. Herhangi bir şekilde ürünlerin içerisinden, kolilerin içerisinden bir şey kayboldu, eksildi vesaire bir şey yaşandı. Bu mesuliyet de bize